Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ninja oyunu oynuyoruz
Ninja oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de bugün varım.
Arkadaşlar Ninja oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bize öğretiyor diyoruz ama böyle atış böyle. Tamam arkadaşlar. Biz başlayalım. Arkadaşlar atamıyoruz. Arkadaşlar ne yapabilirim?
Arkadaşlar.
Doğru arkadaşlar, bunu öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar ilerliyoruz şimdi. Bu da öldü arkadaşlar. Ah be arkadaşlar, son anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Tamam, anladık. Arkadaşlar şimdi burada da bir şey öğrenmemiz gerekiyor. Evet. Tamam. Öğrendim ben. Arkadaşlar buraya vurunca burası açılıyor. Buna da bana abim öğretti. Arkadaşlar vuramıyorum.
Öldü arkadaşlar.
Arkadaşlar öldü. Tamam. Geldik arkadaşlar bir kişi. Arkadaşlar reklam çıktı. Gitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yapacağım? Devam edelim. Evet arkadaşlar devam edelim.
Ben de bir
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar buraları kırdı.
Buradan geçeceksin. Tamam. Oldu. Nasıl? Çarpmıyor. Aha çarptı.
Headshot attık. Burada bir şey var mı? Yok.
Yok.
Aa, var. Gecelerin ninjası.
Burada varmış.
Evet.
Burada bir sürü var.
Bir şey değil.
Arkadaşlar.
Bu ne?
Nasıl? Bu ne? Of, burayı yapmışlar. Hızlıca hemen gidelim. Tamam neyse artık. Şurayı herhalde öldü arkadaşlar. Tam her şey ölmüş. Arkadaşlar bakın orada balta varsa demektir ki gizli bir kısım yeri var. Devam ediyoruz. Burada da bir şey var.
Ya hiçbir şey.
Ben orada da var. Orada biri var arkadaşlar.
Nasıl? Çarpacak çarpacak.
Çarptı hepsi. Aha arkadaşlar bakın şimdi. Bu odanın burada bir tane gördüğünüz gibi balta var arkadaşlar. Bak bunu vuruyoruz. Yine vuruyoruz. Gördünüz mü? Hatta burada şey de var. Yaprak. Zengin olduk be. Evet, bir bölüm daha bitirdik arkadaşlar. PUBG. PUBG seven varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar yorumlara bir kalp bırakmayı unutun. Evet, devam edelim. Anladık. Anladık. Ok.
Güçlendirdik.
Nereye?
Kilo basmıştı sen. Canım. Çizgime de basmış. Aha, burada mı başlayacağız? Bizim evimiz burasıymış.
Olur. Ah be, yanlış bir şeye bastık arkadaşlar. Nasıl? Ben zannettim arkadaşlar oradan oraya gidebiliyoruz. Boş verin arkadaşlar, zaten buralar çok kolay. O dikeni görmedim ha. Arkadaşlar böyle bir şey, yeşil bir şey varsa sakın sakın gitmeyin. Yine ölür. Ay.
Evet,
Boş ver, buradan başlayalım. Bak aklıma.
Hı?
Nasıl gitti oraya?
Wow.
Headshot.
Çok güzel.
Arkadaşlar. Bakın burada da balta varmış. O nasıl? Ölmemem gerekiyordu. Ya ben orada şeyi basacaktım arkadaşlar. Top oyunu arkadaşlar. Top oyununu severiz arkadaşlar. Öldüm mü? Öldüm. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Unutmayın.